Herkese merhaba. Şimdi sizlerle beraber labneli yeşil poğaça tarifi yapacağız. Ben ilk defa denedim ve çok güzel oldu. Hadi gelin birlikte yapılışına geçelim. Öncelikle 150 gram ıspanağı rondodan güzelce geçiriyorum. Ispanakları bir kenara aldıktan sonra bir kaba bir yemek kaşığı yoğurt, 1 adet yumurta, 250 gram birazcık erittiğim tereyağı ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. İyice çırpalım lütfen. Topaklanma olmasın. Ardından rondodan geçirdiğim ıspanakları içerisine ekliyorum ve güzelce bunu da çırpıyorum. Her aşamada çırparak devam ediyorum. Gördüğünüz gibi yapımı gayet kolay ve gerçekten lezzetli bir poğaça oldu. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Akabinde 4 adet su bardağı un ekliyorum. İyice yoğurduktan sonra yarım su bardağı un bir daha ekliyorum. Yani toplamda 4,5 su bardağı un oluyor. Gördüğünüz gibi güzelce karıştırıyorum. Önce çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. En son aşamaya geldiğimde elimle yoğurmaya başlayacağım. Siz de benim gibi yapabilirsiniz. Daha kolay, daha pratik oluyor. Ardından bir paket maya, bir yemek kaşığı toz şeker, 1,5 tatlı kaşığı tuz ve bir paket kabartma tozunu ekliyorum güzelce. Bunları ekledikten sonra hamurumu yoğurma aşamasına geçebilirim artık. İyice yoğuruyorum gördüğünüz gibi. Yoğurma aşamasını birazcık uzun tutalım lütfen ki hamurumuz güzel olsun. Mayalanmaya bırakacağız çünkü. İyice yoğuruyorum güzelce. Evet, yoğurma işlemi bittikten sonra da tam bir saat mayalanmaya bırakacağız. Bir saat mayalandıktan sonra da yapım aşamasına geçiş yapacağız.
Evet, iyice yoğurdum hamuru, güzelce streçledikten sonra üzerine havlular örterek 1 saat dinlenmeye bırakıyorum. Güzelce hamurum mayalanacak şimdi. Evet, 1 saatin sonunda hamurumu güzelce açıyorum ve bakıyorum. Evet, güzel mayalanmış. Şimdi hamurumu tezgahımın üzerinde 5 eşit parçaya bölmeye çalışacağım. Şimdi güzelce önce 4'e bölüyorum. Baktım ki kalın oldu hamur. Bir daha tekrar elimle böldüm ve 5 parça oldu. Sonra onları tekrar yuvarlayacağım ve tekrar böleceğim. Evet, bir bıçak yardımıyla tekrar bölüyorum. 2, 3, 4, 5, 5'e böldüm ve gördüğünüz gibi içerisine labne ekliyorum. Ben böyle ekledim. İsterseniz tatlı kaşığıyla da ekleyebilirsiniz. Ben böyle yapmayı tercih ettim. Güzelce kapatacağım şimdi. Labneli poğaça gerçekten çok lezzetli ve misafirlerimize uygun bir şey. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Güzelce kapattıktan sonra hepsini tepsiye diziyorum. Yapımı gayet kolay. Gördüğünüz gibi güzelce kapatıyorum. Sağlı sollu, aşağı yukarı. Biraz elime bulaşmış olsa da sorun değil. 2 adet yumurta sarısı var şu an kasede. Çünkü bir tane yetmiyor. Bu sebeple 2 tane ben kullandım. Siz yettirirseniz bir tane de kullanabilirsiniz. 2 adet yumurta sarısını güzelce poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Ve ardından 170 derecelik fırında, önceden ısıtılmış fırında 25 dakika kadar pişireceğim. Herkesin fırını farklı olabilir. Benimkisi 25 dakikada pişti. Öncelikle ikinci kata koydum. Bir süre orada pişirdim çünkü altları iyice pişsin diye. Daha sonra üçüncü kata alıp pişirme işlemini tamamladım. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.